Ben Hülya Balkan. 1969 doğumluyum. Fadıllı Köyü, Nilüfer, Bursa'da dünyaya geldim. Tek sabahleyin önce köyü gezerdik. Millet gelsin hemen toplansın diye. Annelerimiz, babalarımız haberi oldu muydu? Aa hadi çıkalım, hemen gelirlerdi. Annelerimiz, babalarımız da gelirlerdi. Elimiz küçük bayraklar kardeşlerimizin ellerinde. Ondan sonra girdik okul avlusuna. Önce işte öğretmenimiz bir konuşma yapardı. Sonra biz şiirler okurduk. Sonra oyunlara başlardık.
Aynen.
Eskiden motor tekerleklerinden oyun yapardık. Tekerlekleri korduk, yarışma derdik. Ondan sonra yarışma yapardık tek tek. O ona bayrak verirdi, koşardı. Ondan sonra yumurta yarışı yapardık. Yumurtamızın tahta kaşıklarımız vardı.
Kaynatır onu.
Yumurtalarımızı annelerimiz evde kaynatırdı akşamdan. Tahta kaşıklarımız vardı. Onları ağzımıza tutardık ucundan. Ortasına da yumurtayı korduk. Onunla okulun yolu şeyde bahçesinde boydan boya gidip gelme yarışı yapardık. Kim gelirse birinci, o birinci olurdu. Ya başkaydı yani, o zaman daha güzellerdi.
Ben Esma Bilgin'im. Ben 57 doğumluyum. Şu an 67 yaşındayım herhalde. Hem çok kalabalıktık. Bir sınıfta 40-50 kişi olur.
Kalabalık.
Şimdi çocuk yok zaten. Hani insan yok. Şimdi bayram çok ama insan yok.
Öğrenci.
Ben Nurşen Kargılı, 79 doğumluyum. Ben Bursa'da doğdum, büyüdüm. Benim dönemimde de 23 Nisan muhteşemdi. Atatürk Meydanı, önceki heykel, başka başka ülkelerden gelen misafirler olurdu. Onlar karşılanırdı. Stadyumda gösteriler olurdu. Okulumuzda apayrı olurdu.
Ya o zaman hem civar köylerdeki çocuklar 23 Nisan bizim bayramımız diye biz birbirlerimizden kaynaşırdık. Yani misafirliğe gelirlerdi, bizde kalırlardı. Biz onları pikniğe götürürdük.
Biz de başka ülkelerden misafirler alırdık. Gelen misafirleri karşılardık.
Evet.
Bursa heyecan dolu olurdu.
Yani
Herkes bir heyecanla ona hazırlanırdı 23 Nisan'a günler önce, aylar önce hatta. Köylerde tek tek kutlanmıyor. Birçok köy, Başköy, Fadıllı, Ayva hepsi Akçalar'da
Akçalar aldı.
Akçalar'da gelirdik.
kutlanıyor.
Mesela şimdi Akçalar'da bir Akçalar bizde varsa Akçalarla bize gelirdi. Çok güzel bayram olurdu.
Gelirdik ablacığım. Çocuklar kaynaşsın birbirinden de öğretmenlerimiz öyle bir gezi düzenlerlerdi. Şu dağlara gezmeye giderdik.
Daha köyüne çalışmaya gelenler vardı.
Anneli. Ha yani.
Onlar ailecek gelirlerdi. Çocukları bizde yatmaya da kalırdı. Yani öyleydik yani.
O zamanın meşhuru annelerimiz yumurtamızı kaynatırdı, patatesimizi kaynatırdı. Yani meşhur piknik yemeğimiz de onlardı. Alır giderdik yani. Çok çok güzel dağlarda pikniğimiz de olurdu.
Çok sevgi vardı o zaman.
Evet. Yani insanlar şimdiki gibi değil ablam. O zaman hiç gözün kapalı yani veriyordun komşuna, kalıyordu, şey yapıyordu. Çok güzeldi.
Sağ olun.
Eskiler çok güzeldi. Her bakımdan güzeldi ablam.
Bize teşekkür ederiz çocuğum.
Yani eskilerden ne söylesen sen şimdi şu anda çok mutlu olursun anlatsanız yani.
Sağ olun.